Evet Turancığım, bugün Fıstıklı'nın sırtlarında bulunan bir mevkiye geldik. Niye geldik buraya? İşte bunlar için geldik. Karabaş otu toplamaya geldik. Bu karabaş otunun en büyük özelliği kan sulandırıcı olması, rahatlatıcı etkisinin olması. Bunun balı da çok değerli olduğunu öğrendik. Karabaş otu balı çok değerli. Bir bardak kaynar su içerisine iki tane atıyorsun bunu. 5 dakika demlendikten sonra içiyorsun. Çok güzel bir rengi var. Tadı çok hoş. Bir hafta sonra hiç bulamayız gelsek. Kısa bir ömrü var bu bitkinin. En fazla bir buçuk ay falan en fazla. Ama işte bir hafta sonra bu biter. Artık son zamanları bu. Bir yerde yetişmiyor. Bursa'da Longoz ormanlarının olduğu yerde Karacabey'de yetişiyor bir. Bir de bu bizim Fıstıklı'nın bu sırtlarda yetişiyor. Fıstıklı Armutlu ilçesine bağlı. Yalova iline bağlı. Çok güzel bir tatil beldesi diyebiliriz Fıstıklı için.
Herkese merhabalar. Bugün faydası saymakla bitmeyen karabaş otu toplamak üzere geldiğimiz Yalova sınırları içerisinde yer alan dağlarda Fıstıklı mı olarak geçiyor abi?
Fıstıklı. Fıstıklı. Fıstıklı geçiyor.
Evet, Fıstıklı olarak geçen kısımda ya da lokasyonun birinde burada balcı bir abiye rastladık. Gerçekten burada rastladığımız bal üretimi yapan, arıcılık yapan bu abiyle baktık ki güzel ürünler yetiştiriyorlar, güzel ürünler üretiyorlar. Kendisiyle bir söyleyişi gerçekleştireceğiz. Bu kapsamda abiyi ben tanıtmayayım. Abi kendisini tanıtsın. Abi isminiz, adınız, soyadınız nedir? Ne iş yapıyorsunuz, ne üretiyorsunuz? Bize anlatır mısınız?
1976 senesinde Mudanya'ya geldim ben. Artvin Yusufeli'nden geldik. O zaman marangozdum. Belirli bir süre çalıştık. 40-50 sene bir hizmet verdik. Ondan sonra yaşlanınca marangozluğu bıraktım. Bu arıcılığa heveslendik.
İyi ki tanışmışım bu arıyla. Arıyla tanışmayı herkese tavsiye ederim.
Abi?
Cevat Demirci, Artvin Yusufeli doğumluyum.
Cevat Demirci.
Yalnız Mudanya'da şimdi ikametgahımız. Mudanya güzel yerde oturuyoruz. 50 seneden beri oradayız.
Cevat abi, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Neden burada, yani burada ne arıyorsunuz? Hangi balı üretmek için buraya geldiniz?
Evet, buraya niye geldik? Bir arkadaşım arıcıydı. Dedi ki ya burada durmayla olmaz. Mudanya'da bir de zeytinlere ilaç atıyorlar.
Hı hı.
Arılarımız zarar görüyordu. Oluyordu. Yani zehirleniyordu. Dedi buradan 3 ay uzaklaşman lazım. Ben nereye gideceğim ben 3 ay? Gel dedi, ben seni götüreyim. Muammer Akistanbullu diye bir arkadaş. O da rahmetli oldu şimdi. Eski arıcılardan. Neyse. Aldık getirdik buraya. Baktım burası. Buraya ilk açtığı zaman kokudan giremiyorsun. Bu otu öyle güzel kokuyor ki. Parfüm. Ulan dedi.
Bu otun adı ne abi?
KARABAŞ OTU.
KARABAŞ OTU.
İnternete girip, hayır internete girip KARABAŞ OTUNUN faydaları diye yazsınlar.
İzleyenlerimiz de biz.
O zaman otunun da balının da ne olduğunu herkes görecek. Yani ben yazmıyorum bunu. İncelenmiş, yazılmış. Yani değerleri orada. İkincisi ilkbaharda açar. Yani 1,5 ay falan sürer. İşte şimdi evet, 1,5 ay kapanma.
KARABAŞ OTUNUN 1,5 aylık açma ve bitişi var değil mi?
Yani alttan yukarı geliyor. Havalar yağarsa alttan devam ediyor. Yağmasa güneş kurutuyor gidiyor. Yani bizim sezon boşa gidiyor. Şu anda iyi. Ama aşırı yağmurun da zararı oluyor hocam.
Evet, bal arıcılar için fazla yağmur iyi bir şey değil.
Tabii. O bali yıkıyor gidiyor. Şuradan bir tanesini alayım. Bak. Deneme için de göstereyim. Şimdi bu çiçek bak iki yaprakta daha.
KARABAŞ OTU olarak Cevat abimizin söz ettiği ot bu.
Evet.
Bununla ilgili zaten biz de bayağı kendimize topladık.
Bu
Cevat abi, devamını sen yapabilirsin abi.
devam. Şimdi bunun bu gözeneklerinde sıcaktan, yani şimdi açtı ya, sıcak olduğu zaman da buradan bali şey yapıyor, veriyor.
Evet. Hı hı.
Yani bunun içinden alıyor bali.
He.
Bu şeylerden. Yapraktan zaten almaz. Şimdi onları karıştırıyoruz.
Bu nedir abi?
Bu 7 karışım bunun adı.
Bu 7 karışım.
4 tanesi arıyla, balıyla ilgili.
Hı hı.
3 tanesi dışarıdan.
Dışarıdan gelen bir karışım.
Yani bitki değil de karışım.
Yine bu nedir abi?
Bu da arının yaptığı işte polen dediğimiz ürün bu.
Polen dediğimiz ürün.
Bunu her bir tanesini ayağına yapıştırır getirir. Yani düşün bu ne kadar emek istiyor.
Değerli bir, evet, değerli bir ürün.
Kendi buranın balıyla da bunu yapıyor. Tozdur bu. Tozu bu hale getiriyor.
Bu hale getir.
Ayağına gelir. Biz de ona tuzak kuruyoruz. O tuzaktan çıkarken düşüyor aşağı. Oradan alıyoruz getiriyoruz.
Bir de polen dışında bir de böyle bir balımız var.
Bir de bir balımız var burada. Evet, balımız.
Biz geldiğimizde Cevat abi bize ufak bir kahvaltı yaptırdı burada. Kahvaltıda tatma şansı bulduk. Gerçekten aroması farklı bir ürün. Öyle diyelim. Sadece o kadarla özetleyelim.
Şunu da seyircilere Şeyde bulunayım, çağrıda bulunayım. Cevat abi Mudanya Güzelyayla'da oturuyor. Bir bağ evi var. Oraya gelsinler, buyursunlar. Her çeşit balı, ikramı, poleni o firmadan. Yani gelip beni tanıyıp da balımı yemedim demesinler.
Tamam.
Duyanlar gelsin. Onu arar bulurlar.
Zaten biz de Cevat abi şöyle yapacağız abi.
Telefonda verir sonunda.
Biz videomuzun başında açıklama yapıyoruz. Videonun altında. Orada senin telefonunu da bırakacağız.
Ha tabii.
Bilgin olsun. Telefonunu da bırakacağız oraya.
Telefondan müracaat edebilir.
Seninle iletişime geçmek isteyen izleyicilerimiz oradan seninle iletişime geçebilir.
Bakın arkadaşlar şunu gösterelim. Bunun ortasındaki şeyden bu tozunu alıyor. Bundan da buradan balını alıyor.
Vallahi.
Yapıştırıyor onu. O şeyine, ince şeyine. Süper bir. Ayağına yapıştırıp biz tuzakta bunu kuruyoruz. Onun elinden alıyoruz.
Bu ne çiçeği abi?
Yani.
Bunlar beyaz ve pembe olan.
Bunda şeydir, papatya diyorlar burada ama adını başka şeyler.
Papatya mı? Papatya tam olarak geçmiyordur ama.
Aynı şeydir de ya ikisi de biri renkli, biri renksiz.
Evet. Hı hı. Tamam.
Anladın. Şimdi
Yani senin burada ürettiğin balın iki tane önemli şey var.
özelliği evet.
Bir karabaş otu, bir de burada gördüğünüz,
Biri bu kara otu, bir de onun bu poleni bak iddia ediyorum. Bu poleni Türkiye'nin her yerinde oluyor. Karabaş otu olmayan yerde yesinler bu lezzeti bulamazlar, bu faydayı bulamazlar. Bunun da faydası var.
anladım. Karabaş otunun
Mide ağrısı olanlar, şişkinlik, gaz yapanlar her akşam bir yaşına göre bunun tabii bunun şeyi fazla, tesiri fazla, etkisi fazla olduğu için küçüklerde çay kaşığı diyoruz.
etkisi fazla olduğu için.
Azıcık büyüyen yemek şey tatlı kaşığı. Sen büyüksen istersen iki tatlı kaşığı yani. Alerji yaparsa ona karışma.
Anladım.
Yani şey kuvvetli olduğu için alerji yapıyor.
Ama bir çay kaşığı kadar olabilir.
Yani bunu yemeye başladığın zaman bir de şu aynı doktor ilaç veriyor.
Sıkıntı yok.
Diyor ki bu bitene kadar 15 gün kullanacaksın.
Evet.
Bunu da aynı 15 gün hiç aralıksız kullanmaya başladım. Yiyeceksin 15 gün ara vereceksin.
Anladım.
15 gün sonra hani o tedavin tamamlanmazsa bir daha ye 15 gün. Zaten bir daha bir şey kalmaz.
Bir şey kalmaz.
Şişkinlik ve gaz için diyorum bak midede, bağırsaklarda bir şey rahatsız olan varsa bundan yesin. Bu bal da saymayla bitmez de en özelliği beyni rektefe yapar diyor internette. Oradaki şeyinde rektefe nedir? İşte aracı götürüyorsun tamirciye elden geçiriyor. Yani sinir sistemlerini, kılcal damarları açıyor, onları yatıştırıyor. Akşamdan bir kaşık yiyorsun. Yani şeyli bile olsan rahat yatar uyursun.
Çok güzel.
Denemesi bedava. Ben ya hikaye anlatmıyorum yani.
Ya mutlaka siz yıllardan beri uğraşıyorsunuz.
Evet. Tabii yiyenler de fayda.
Kendinize göre tecrübeleriniz var.
Yiyenler de faydasını görüyor, söylüyor.
Size olumlu olumsuz şeyler geliyor.
Tabii. Şey veriyor.
Anlatılanlar geliyor bir şekilde, tepkiler geliyor.
Şimdi esas buna gelelim. Bu 7 karışım dediğimiz şey Arının sütü var. Birincisi arı sütü. Bunun içinde yani.
Bu karışımın içinde bir arı sütü var.
Onların değerleri var. Yani bir kiloya göre katıyoruz biz onları.
Hı hı.
Bir kilo ballıktan hazırlıyoruz. Böyle azar azar atıp şeyine göre, isteyen talebine göre veriyoruz. Bir kilo alan da var. Yarım kilo alan da var. Onun.
Yalan abi.
Şimdi <laughs> arı sütüne kattık. Bu polenden katıyoruz bir de.
Tamam.
Arıyla ilgili. Bir de propolis diyoruz biz. Şey, duvar malzemesi. Arı kendini koruması için onu şey yaptım mı, onu böyle bir şey delip de giremiyor.
Hı hı.
Sıva yapıyor onlar. Katı böyle. Elimde hazırda burada yoktu galiba, gösterdim. Neyse. Onun adı propolis. Ondan da katıyoruz. Ha, onun bir özelliği de şu. Bir mercimek şey, bir nohut kadar olanı, bir nohut kadar olanı 30 tane antibiyotik hapına bedel. Yani antibiyotik o.
Karşılığına gelir. Denk gelir.
Evet. Siz öyle deyin.
Tamam.
Yani bir tane al, 30 tane antibiyotik hapı içmiş gibi. Ama nohut kadar. Ben onu küçültüyorum. Bunun içine rendeliyorum böyle. Karıştırıyoruz. Bir kilo bala işte ona göre bir fındık kadar katıyoruz. Arı sütü. Bu bir de propolis. 4 tanesi arıyla ilgili.
Tamam.
Diğerine git, isirgan tohumunun uyutulmuşu.
Isırgan tohumu katıyorsun. Tamam. Öğütülmüş hali.
Uyutulmuş. İsirgan tohumu. Bir de zencefil.
Zencefil koyuyorsun.
Zencefil koyuyoruz. Şimdi bunu da tek başına yersen akşamları yatarken bilhassa bir tatlı kaşığı yoğurduna, sütüne, yani tek başına böyle yemeyeceksin.
Hı hı. Herhangi bir şeyle karıştırıp.
Balıyla karıştır ye. Sana hangisi dokunmuyorsa. Çocuklara bilhassa sütle tavsiye ediyorlar. Çünkü balı yemiyor çoğu çocuk. Acı gelir, tatlı gelir, bilmem ne. Ama sütün içine şey yap, karıştır, verirsin. Geldik buna esas. Öksürük. Yani nefes darlığı, şu bu var ise.
Hı hı.
Bir de vücutta direnç sağlıyor yani. Şeyi artırıyor.
Vücut direnci için.
Vücut direncini artırıyor. Yani şey kuvvetli.
Tamam.
Bunu da az yiyecek. Yani çok yediğin zaman bunda da karışım olduğu için
Tabii ki. Kuvvetli gelebilir.
kuvvetli gel.
Sıkıntı. Cevat abi, hayat burada nasıl geçiyor? Zor mu?
Burada hayat yok. Alışana kolay.
Alışana kolay.
Şimdi burada sen birini ipine bağla durmaz. Ama ben gönüllü duruyorum.
Evet. Sanırım yenge de var burada.
Var.
Tamam, birliktesiniz.
Yenge her zaman olmuyor ama bir arkadaş olması gerekiyor. Yani burada ayı var.
Mutlaka, evet. Tamam.
Çakal var. Yabani insanlar da hani her türlü şeye gelir.
Dağın başı zaten. Evet.
Hırsızlar var, geliyorlar arı çalmaya.
Evet.
Sen bir türlü ya var isen adam gördü mü bir müdahale eder. Ya yoksan zaten alıyor gidiyor. Ayı tuzağı kuruyoruz ayıya. Orada onlar ötede.
Hmm.
Vallahi riskleri var ama işte yaşam burada iyi.
Çok güzel.
Oksijeni çok bol. Onu söyleyeyim. Benim 3 saat uyku, 3,5 saati bulmaz. 3 saatte ben burada uykuyu alıyorum.
12'de yatıyorum, 3, 3.30. Sabah olmuyor ondan sonra. Sabah namazı olacak ki namaz kılasın.
Tabii burada oksijen ve temiz hava.
Temiz hava var.
Evet, hızlı bir şekilde
Zaten aşırı bir şekilde de çalışıp yorulmuyoruz ki. Yani yorulsa bile ben 3 saatte alıyorsam o biri 4 saatte alıyor uykuyu.
vücudu dinlendiriyor hemen.
Dinlendiriyor. Sakin yer, kimse rahatsız eden yok, araba yok, gürültü yok, şey yok. Dinleniyorsun. Bir nevi kamp yapıyoruz biz burada.
Evet, çok güzel.
Bir de arılarla taşı neşir oluyoruz hocam.
Abi çok teşekkür ediyoruz ya. Çok sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Yani biz size burada rastladık. Sizin için gelmedik biz oraya.
Allah razı olsun ya hocam.
Buraya ama yine de size burada rastladık.
Bak. Her işte
Bize kahvaltı ettirdiniz, yedirdiniz, içirdiniz.
bir tesadüf var.
Cevat abi iyi ki sana rastladık. Bugün hava biraz yağmurlu da hava çiseliyor. En azından sığınak da bulduk. Karnımızı da doyurdun.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok sağ ol, var ol. Eyvallah.
Yine buyurun, yine gelin. Hiç sıkıntı yok. Ama ben her zaman burada değilim. Ben artık Mudanya'da sizi ağırlarım, Güzelyayla'da.
Eyvallah.
Bundan sonra geleceğiniz yer adres orası olsun.
Abi burada ne kadar kalıyorsun sezonda?
Burada en fazla 45 gün.
45 gün kadar kalıyorsun burada.
Evet, burası 45 gün sonra burası bitiyor. Bu sene yağmurlardan dolayı biraz erken gidiyorum. Biraz da rahatsızlığım vardı ondan.
Hı hı. Geçmiş olsun abi.
Evet, yoksa daha 15 gün, 20 gün daha burada olurduk.
Nesibe Demirci.
Nesibe Demirci. Ne yapıyorsunuz burada? Bekliyorsunuz. Başından bekliyorsunuz.
Başında bekliyorum, yemeğini yapıyorum, çayını kaynatıyorum. Kahvesini pişiriyorum.
İyi, iyi, çok güzel. Nesibe abla, hayat zor mu burada?
Hava güzel olursa kolay. Eğer bozuk olursa zor. <laughs>
Zor. İyi, çok güzel, çok güzel. Burada zamanınız nasıl geçiyor? İş yapıyorsunuz.
Çok güzel geçiyor.
Güzel.
Çay, yemek pişir, çay pişir.
Komşular diyor.
Komşularla işte oturuyoruz. Birbirimize gidip geliyoruz.
Arkadaşlar var.
Arkadaşlarla oturup kalkıyoruz. Güzel geçiyor. Arkadaş oldu mu güzel geçiyor. Olmadı mı biraz zor.
Televizyonumuz var. Ama bu kadar yok.
Güneş oldu mu güzel oluyor. Olmadı mı da televizyonda çalışmıyor.
Evet.
Çiçeklerimiz güzel. Balımız güzel. Balımız çok güzel. Buranın karabaş balı çok güzel, şifalı. Çiçeklere baksana, yağmur yedi açıldı. Güzel oldu. Sen devam et. <laughs>
Ben konuştum konuşacağım.
Nesibe abla, sana çok teşekkür ederim.
Efendim.
Allah razı olsun.
Bir şey değil. Biz de sana teşekkür ederiz. Geldiğiniz için, bizi ziyaret ettiğiniz için.
Sağ ol, var ol.
Siz de sağ olun. Allah razı olsun. Allah ömrünüzü uzun etsin. Seneye yine gelin bekleriz.
Evet.
<laughs> Buyurun.
Karabaş otu toplamak üzere geldiğimiz Yalova'ya bağlı Fıstıklı merasında bir balcı abiye rastladık. Onunla sohbet etme ve onların hayatıyla ilgili bilgi edinme şansımız oldu ve bugünün de sonuna geldik. Bu videomuzun kapanışını arkamızdaki bu güzel manzaranın eşliğinde yapmak istiyoruz.
Gemlik Körfezi'nin sırtlarında bulunan Fıstıklı'dan herkese mutlu günler, iyi günler. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek ümidiyle.
Kul fakirim aşık, aşka yanandır. Kul fakirim aşık, aşka yanandır. Hak erenler birbirinden kanandır. Hey yar kanandır. Dosta doymak olmaz, doyan erkandır. Ne çare ayrılık zamanı geldi.